Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizlere OBS canlı yayın programını anlatmaya çalışacağım. Parça parça inceleyeceğim kanalımda arkadaşlar. Bu yüzden takipte kalın. Ayrıca yorumlar kısmında lütfen sormak istediğiniz soruları sorun. Hatam olabilir, dilim sürtebilir, hata yapabilirim. Bunları da söyleyin, hiç çekinmeyin. Bu şekilde ilerleyelim. Şimdi bunu birinci bölüm gibi düşünelim. Ben bunu programlar kategorisi oluşturacağım kanalımda ve orada birinci bölüm, ikinci bölüm olarak paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi OBS programı öncelikle ben şu anda tabii ki indirip sizlere kuramıyorum. Çünkü başka bir programla çakışma sağlıyor. Google'a geliyorsunuz. Google'dan arkadaşlar OBS'i aratıyorsunuz. En üstte çıkan sekme OBS'in resmi web sitesi. Buraya geldiğiniz zaman Windows, Mac, Linux olarak farklı işletim sistemlerine göre setuplarını göreceksiniz. Siz Windows'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ben Windows için anlatıyorum. Ve indirmeyi gerçekleştiriyorsunuz. İndirdikten sonra zaten fazla bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Next, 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 install deyip yüklemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Size bir soru soracaktır burada ilk kurulumda. Onu da kısaca söyleyeyim. Şu an burada sizlere gösteremiyorum. Yayın için en iyi hale getir, kayıt ikinci planda gibisinden bir şeyler soracak sizlere. Siz en üsttekini seçmenizin size yararı olacaktır. Yayın için en iyi halde olsun, kayıt ikinci sırada. Sonrasında da tuval çözünürlüğünüzü soracaktır. Tuval çözünürlüğü de bu sahne arkadaşlar. Yani sizlerin kullanacağınız ekran, dışarıya vereceğiniz çıkış değil, İzleyicilerin izleyeceği çözünürlüğü birazdan size anlatacağım arkadaşlar. Ben 2K bir monitör kullandığım için 2560'a 1440 çözünürlükteki tuvali seçtim. Altında da FPS'i 60 FPS tercih et seçeneği, ilk seçeneği seçtim. Bu kısımları sizlere şu an kayıt aldığım diğer programla çakıştığı için maalesef gösteremiyorum. Sonrasında karşımıza 2K'lık bir tuval dediğimiz bu sahne geliyor. Öncelikle tekrardan söylüyorum. Burası sizin çalışma alanınız. Yani dışarıdan izleyicilerinizin göreceği ekran değil. Onun çözünürlüğünü vesairesini inceleyeceğiz hep beraber. Şimdi geldiklerim saniye. Hemen şuradaki ilk kaynaklardan bir başlayalım. Arkadaşlar ekran yakalama. Ekran yakalama sizin vereceğiniz herhangi bir ekranın, bakın birçok ekran var burada. Bu ekranlardan hangisini vermeniz gerekiyorsa bunun kararını veriyorsunuz. Bakın 2560'ı 1440 ana ekran girince OBS iç içe geçti. Bu yüzden de karışıklık olmasın diye 3. ekran olan 1920'ye 1080 sol tarafı veriyorum arkadaşlar. Şimdi bu ekranda arkadaşlar yapmamız gereken, burada görüntüyü vereceğiz. Evet, burası dışarıdakiler şu an bu görüntüyü görecekler. Yalnız ekran yakalama olarak yaptık. Yani her daim ekranımızı yakalayacak arkadaşlar. Oyundan alt tab yaptık, aşağıdan işte başka bir uygulamaya geçtik, bir mesaj yazdık, face'imize baktık falan. Bunların hepsini sürekli yakalayacak. Bu yüzden bunu tercih edip etmemek size kalmış. Birazcık bence sakıncalı. Neden diyeceksiniz? İstemediğiniz bir şey de anında yayına gidebilir. Gelelim ikinci sekmemize. Arkadaşlar ikinci sekmemiz metin girdisi. Kaynaklardan metin diyoruz. Metin ekledik. Bildiğimiz metin arkadaşlar. Yani ben buraya nihai Tüketici yazıyorum. Tamam diyorum. Bakın arkadaşlar. Bunu istediğim şekilde istediğim yere sabitleyebilirim. Ve burada şunu unutmayın. Katman katman arkadaşlar bu kaynaklar. Yani en üstte ne olursa şuradaki sıralamada her zaman o her daim gözükecek demektir. Nihai tüketici girdisi bakın ekran yakalamanın üstünde. Ben oyun da açsam ne yaparsam yapayım burada nihai tüketici yazmaya devam edecek arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Bir logonuz vardı falan. Şimdi onları da anlatacağım logo eklemeyi. Gelelim şimdi üçüncü sekmemize. Ortam kaynağı. Arkadaşlar elinizde bir video vardır. Elinizde bir PNG dosyası vardır. Logo vardır. Bunu buradan sürekli her daim oynatabilecek şekilde ortam kaynağından göz at sekmesinden ekleyebilirsiniz. Ben şimdi hazırda bir şeyim yok ama şöyle bir bakayım. Mesela misal diyorum ben kalktım. Bakın buradaki MKV dosyalarım falan görüntülüyor kendisi. Şunu mesela ekledim. Ve alttan döngüyü seçtim. Döngü de şu demek oluyor. 3 dakikalık, 5 dakikalık her neyse bir video var veya bir sunum var. Bu burada dönmeye devam ediyor. Bakın üçüncü bir pencere gelecek şimdi ekrana. Bittiğinde tekrar oynat demek döngü. Tekrar tekrar benim yayınım bitene kadar oynatmaya devam et. Döngüyü seçtiniz. Bakın. Tabii diyeceksiniz ki bu çok büyük oldu ve tam ekran. Hiç sorun değil. Bunu da aynı şekilde yerini, konumunu belirleyebiliyorsunuz. Ben burada mesela bir montajla ilgili bir şey anlatmışım. Bu da burada kalsın istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini şu anda masa üstünde olduğum için herkes görüyor. Yukarıda nihai tüketici yazıyor. Aşağıda da ortam kaynağından eklediğim video yazıyor. Şu ortam kaynağı videosunu kaldıralım. Bizim dikkatimizi dağıtmasın. Gelelim oyun yakalamaya. Arkadaşlar aslında yayında kullanılması gereken ekran bu. Oyun yakalamanın mantığı nedir? Şimdi arkadaşlar burada tam ekran ya da herhangi bir uygulamayı yakala diyor ya. Siz buradan belirli bir pencereyi yakala derseniz ve bu pencerelerden şu an burada benim programlarım gözüküyor ama mesela CSGO oynuyorsunuz, Valorant oynuyorsunuz. Onların egzelerini göreceksiniz arkadaşlar burada. Kalktınız CSGO egzeni işte veya Valorant egzeyi seçtiniz. Ne oldu biliyor musunuz? Az önceki ekran yakalamada söylediğim kısım tamamen iptal oldu. Sadece Valorant'ı yakalayacak. Alt tab yaptığınız zaman görüntü donacak. Ama kesinlikle başka bir şey görmeyecek. Siz hemen alt tab yaptınız. Messenger'dan arkadaşınıza iki satır bir şey yazdınız mesela. Bunu göremeyecek. O çünkü sadece Valorant'ı yayına verecek. Oradaki vermiş olduğunuz oyunun egzesini görüyor, onu yakalıyor ve onun haricinde hiçbir şey vermiyor. Tabii daha öncesinde bu sahneye eklemiş olduklarımızı falan aynen bu nihai tüketicimiz olsun, aşağıda logomuz olsun bunların hepsini veriyor. O ayrı. Ama masa üstünüzü veya sizin izin vermediğiniz herhangi bir egzeye sahip dosyayı göstermeyecek, oynatmayacak. Yani sizin istemeden yayına yanlış bir görüntü verebilme şansınız yok. Şu anda ben bunu oyun için açmayacağım için bu ekranı pas geçiyorum arkadaşlar. Belirli bir pencereye yakaladan yapıyoruz. Bakın.
İşte renk kaynağı var, resim var. Bunlar tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Çok da konuyu uzatmak istiyorum. Resim dersiniz, resimden bir tane resim eklersiniz. Gene bu şekilde bu tuvale koyarsınız ve ilerlersiniz. Ondan sonra ses giriş yakalayıcısı, ses çıkış yakalayıcısı. Arkadaşlar bunu manuel ayarlamanıza gerek yok. Birazdan ayarlar menüsünden ses giriş ve çıkışları nasıl ayarladığımı size göstereceğim arkadaşlar. Tarayıcı, herhangi bir web sitesiyle ilgili falan bir görüntü veya bir adres paylaşmak isterseniz arkadaşlar bakın OBS'in kendi bir programı var. Onun search'üne gitti mesela. Onu buraya veriyor. Aynı mantık. Hiç değişen bir şey yok arkadaşlar. O yüzden tarayıcıyı da kaldırıyorum. Bizim pek aktif olarak kullandığımız bir şey değil. Ondan sonra video yakalama aygıtı. Evet, video yakalama aygıtımız arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Şimdi burada biz görüntüyü verdik. Mesela Valorant oynuyoruz. Oyunumuzu oynuyoruz. Logomuzu ayarladık. İşte altta başka bir şey koyduk falan. Buraları geçtik. Son aşamaya geldik. Video yakalama. Video yakalama bizim görüntüleneceğimiz kameradır arkadaşlar. Şimdi burada C922 Pro Stream var mesela Logitech'in. İşte burada sizlere şu an kayıt aldığım Sony'nin kamerası var. Anlatıyorum. Bunlardan görüntüyü vermek istiyorum ve yerimi belirliyorum. Bakın şimdi ben Logitech'ten veriyormuş gibi yapacağım çok kısa şekilde. FHD videodan vermez. Çünkü şu anda o aktif çalışıyor. Logitech Pro Stream dedim. Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu aldığınızı farz edin. Şimdi tabii ki bu kamera çok kötü. Ayrı konu. Ben şu an ışıklandırma falan kullanmıyorum. Öbür tarafta ışıklandırma. Şimdi geldim. Ben bunu da buraya koydum. Oyun oynarken beni görebilsinler. Veya program anlatırken, bir şey anlatırken beni görebilsinler diye bunu da buraya koydum arkadaşlar. Bütün olay bundan ibaret. Siz şu anda sahnenizi hazırladınız arkadaşlar bu anlattıklarımla. Kaldırdım bunu. Şimdi gelelim ayarlar menüsüne. Arkadaşlar ayarlar menüsünde şurası bir kere kişiselleştirilmiş. Bunlar size kalmış işte. Ona işlem kutuları falan filan bunları bir okursunuz. Bunlar da hani size olmazsa olmaz diyeceğim bir şey yok. Tamamen burası sizin kendi OBS yazılımınızı size göre kişiselleştirmekle ilgili. Gelelim yayın kısmına. Dediğim gibi yayın kısmında Twitch'ten hesap bağlama falan yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Aynen onu işte buradan yapıyorsunuz. Twitch, youtube bunların hesaplarını bağlayabiliyorsunuz. Yayın anahtarı kullanarak bağlamanız en güvenilir arkadaşlar. Şimdi yayın anahtarı hizmeti ayarlarını önerilenleri yok say diyor, tamam mı? Siz yok saymayın. Bir de ayrıyeten şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Şimdi speed test adresi var veya farklı sunucular var. Fark etmez arkadaşlar. Buraya girdiniz. Şimdi bizi download'ımız tabii ki önemli. Ama upload'umuz da önemli. Upload çünkü bizim göndereceğimiz veri. Nedir bu? Oyundu, bizim görüntümüzdü vesaire vesaire. Şu anda tabii benim makinem başka şeylerde download ettiği için <laughs> düşük. Normalde 50 megabit'e yakın alıyorum ama şu anda hem download hem upload içerisinde cihazlarım. Gelelim mesela şimdi. Bu internetle mesela yayın yapılmaz. Hani size komik bir şey olsun. Ama bakın upload'a dikkat ederseniz arkadaşlar 4.5 megabit 5 megabit arası upload çıkacaktır. Daha çok şu anda download yapıyor çünkü sistemlerim içeride.
Şimdi diyelim ki bizim 4.80 megabit upload'umuz var. Bizi ilgilendiren kısmı upload. Yani gönderme, görüntümüzü, oyunumuzu, OBS programından vereceğimiz yayının gönderimini yapacağız. Diğer izleyicilere ulaştıracağız. Biz göndereniz. 4.78. Arkadaşlar böyle bir şey çıkarsa siz 3 megabitten fazla ayarlarda, şimdi göstereceğim yerine, upload'u seçmeyin. Neden? Çünkü aynı zamanda oyun oynayacaksınız. Oyun oynama sırasında download'la beraber upload da trafik oluşturuyor ve siz de göndereceksiniz. Yani bunu sınıra kadar kullanmayın. 2000, 2.5 megabit, 3 megabit upload hızıyla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi burayı da değindikten sonra çıkışa gelelim. Bakın direkt ne yazıyor? Video bit hızı 2500. Standart olarak bunu belirlemiş. Siz de 2500, 3000 olarak belirleyebilirsiniz. Buradakilerden birisi de ekran kartıdır, öbürüsü işlemcidir arkadaşlar. Bu size kalmış. Hangisi daha güçlüyse bu yükü ona bindirin. Neden? İşlemcim daha güçlü. O zaman işlemciden vereyim ve işlemci oyunu oynatsın. Aynı zamanda yayın için OBS programının gerektirdiği yükü karşılasın. Ama benim işlemcim ekran kartına göre daha düşük. Ben daha çok grafiğe yük verdim. Ona şekilde donanımımı topladım. O zaman arkadaşlar ekran kartı için seçeceksiniz. Bunu da bilin. Kayıt kısmında bu program aynı zamanda kayıt alabiliyor. Yani ne demektir kayıt almak? Şu anda mesela buradan kayıt alarak bir şey anlatıyorum masa üstünde. Sonrasında bunu indiriyorum, kaydediyorum ve paylaşıyorum YouTube'da. Böyle de yapabilirsiniz. Direkt birebir canlı yayın açmak zorunda değilsiniz. Burada da işte C Users, Afşin Videos diye konumunu belirlemiş. Kayıt dosyasını, videoyu koyacağı yeri. Ben mesela bunu gidiyorum çoğunlukla masa üstünü seçiyorum. Masa üstüne indiriyor arkadaşlar. Canlı yayın kalitesi ile aynı olsun demiş. Evet arkadaşlar, bunu yapabilirsiniz. Kayıt biçimini yalnız bakın buraya dikkat edelim. MKV olarak seçili olursa görüntü güzel olur. Tamam, lafım yok. MP4 de güzel ama MKV'yi Adobe Premiere Pro'da yönetemezsiniz. Yani üzerinde bir değişiklikler yapıp render alamazsınız. MKV'yi görmez. Ama siz standart olarak dediniz ki ya ben hiçbir şey oynamayacağım. İndireceğim bunu, kaydedeceğim. Neyse sonrasında YouTube'a paylaşacağım. Hiç sorun yok arkadaşlar. Ama şimdi ben diyelim ki elinizde dosyalar var. Standart haliyle yaptınız ve sonrasında Adobe Premiere Pro'ya geldiniz, render yapamıyorsunuz. O kısmı da anlatacağım. Nasıl MKV'yi çok kısa bir şekilde MP4'e çevireceğimizi de birazdan anlatacağım. Sese gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar masaüstü ses varsayılan da kalabilir. Varsayılan da kaldığı zaman ne olur? Masaüstünüzden gelen tüm sesler, oyun sesi vesaire karşı tarafa aynen gidiyor. Bizim için önemli olan neydi zaten? Bir, izleteceğimiz görüntüyü, ekrandaki görüntümüzü karşı tarafa vereceğiz. İki, isteğinize bağlı, yani kamerayla kendi görüntünüzü vermek istiyorsanız ki bunu yapmanız gerekir yayıncı olarak bence. Onun için görüntümüzü vereceğiz ve tabii ki son olarak da ses arkadaşlar. İlerleyen videolarımda size bunlarla ilgili hangi donanımları kullanıyorum? Mikrofon ne, kamera ne, ne olabilir bütçeye göre veya iyisi nedir, kötüsü nedir? Bütçemize göre ne alabiliriz? Bunların hepsini anlatacağım. Ekipmanlar da çünkü önemli arkadaşlar. Yani şu anda HyperX mikrofon var burada. Quadcast'in birincisi. Birinci nesli. İşte dediğim gibi C922 ProStream kameram var. Onunla başlamıştık bu yolculuğumuza. Sonra Sony'nin ZV-1 şu anda size anlatımını gerçekleştirirken kayıt alan kameram var karşımda. Böyle böyle ilerledik arkadaşlar. Ama bunlardan en azından sesiniz ve görüntünüzü iyi yansıtacak bir ekipmanlara ihtiyacınız var. Ha, görüntüyü sonradan vermek istiyorum. Şu an için görüntü vermek istemiyorum diyebilirsiniz. İlk önceliğiniz ses olsun arkadaşlar. Masa üstünde görüntüyü zaten yansıtırsınız. Sesiniz iyi olsun. Yani ya kulaklık mikrofonu kullanacaksınız. Yani tabii bu da şöyle söyleyeyim. Hepsininki iyi değil. Burada işte Logitech G Pro X'in var. Wireless kulaklığı. Yani bu da iyi de bir HyperX mi bilemiyorum. Yani böyle ikisi bir arada, üçü bir arada ekipmanları pek tavsiye etmiyorum. Ama giriş seviye için yapılabilir. Tabii ki yapılabilir. Kesinlikle yeterli gelecek midir? Gelir. Ama bir yerden sonra siz de takipçileriniz arttıkça takipçileriniz de daha fazlasını isteyeceksiniz. Bunu da söyleyeyim. Onu da şöyle yerine bırakalım. Masaüstü sesi anlattık. Mikrofon. Şimdi arkadaşlar mikrofon buradan ayarlayacaksınız mikrofonunuzu. Mesela Logitech işte Pro X Wireless Gaming dediği bu. Kulaklığın mikrofonu mesela. Ondan sonra ne kullanıyor dedim ben size? HyperX Quadcast. Burada arkadaşlar. Ama mesela ben şu anda bu kaydı alırken bu ortam aslında gürültülü. Malumunuz Temmuz ayındayız. Hava çok sıcak. Bu sebeple de ben bir farklı program kullanıyorum. Nvidia'nın Broadcast uygulamasından mikrofonumu seçtim. HyperX Quadcast'te. Bunu kanalımda anlatmıştım ama gene ilerleyen partlarda anlatacağız bu ses temizleme, filtreleme vesaire. O yüzden sesim böyle bir tık boğuk gelse de şu an balkon kapısı açık ve dışarıdan vızır vızır araba geçiyor. Ama bakın yani gene de boğukluk bile olsa gürültü almıyorsunuz. Dip ses falan da yok. Bence temiz bir kayıt oluyor. Tabii ki bu benim sesimi bir tık absorte ediyor. O da olacak tabii ki. Şimdi buradan diyelim ki webcam'imkini kullandım. Kesinlikle tavsiye etmiyorum webcam'inizin mikrofonunu kullanmasını ama buradan işte mikrofonunuzu seçtiniz. Yukarıdan masaüstü ses varsayılan dediniz. İşte birden fazla mikrofon kullanmak istiyorsanız olabiliyor. Onları seçtiniz. Aşağı geldiniz. Kısa yollarda işte bas susturu etkinleştirebilirsiniz. Gecikme varsa sesinizde bu gecikmeyi düzeltebilirsiniz. Bazen oluyor arkadaşlar. Kameranın mikrofonu var. Mesela şu anda bu profesyonel kameranın üzerinde bir mikrofon var. Bunu da yayın için kullanabilirim ama bazen buraya aktarma kaynaklarıyla olsun gecikmeler oluyor. Ağzımla ses örtüşmüyor. O zaman buradan eksi artı olarak ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Onu örtüştürüyorsunuz. Bunlara da bakacağız ilerleyen zamanlarda. Gelelim video kısmına. Şimdi arkadaşlar size dediğim gibi tuval çözünürlüğü 1920'ye 1080. Tabii normalde 2560'a 1440 olacak. Ben şu an diğer ekranı yansıttım.
Daha rahat anlaşılsın diye. Çıkış boyutlandırılmış çözünürlüğü. Takipçilerinizin canlı yayında var olanların izleyeceği çözünürlük arkadaşlar bu. 1280'e 720'yi çoğu yayıncılar tavsiye ediyor. 1920'ye 1080 de verebilirsiniz. Size kalmış. Ama 1280'e 720'de 60 FPS olur. Ne bileyim 50, 59.94 falan bunlar da olabilir. Bunları verebilirsiniz. 30 FPS yalnız tam iyi olmaz. Yani rekabetçi bir oyun oynuyorsanız, yani stratejik falan değilse oyun, yani onu hissedebilme ihtimalleri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gelelim kısa yollara. Burası da tamamen kişiselleştirilmiş menü. Aklınıza gelecek her şeyi yapabilirsiniz. Tek tuşla OBS işte yayını başlasın. Tek tuşla yayın durdurulsun, yani kapatılsın. Ondan sonra işte kaydı başlat, kaydı durdur vesaire. Burada her şey var arkadaşlar. Buradan her şeyi yapabiliyorsunuz. Bakın masaüstü sesi kapatma açma. Buradan tuş kombinasyonlarıyla kendi kişiselleştirilmiş menülerinizi oluşturabilirsiniz. Yani buradan ayarlara vesaireye girip de işte sesi kapat, şunu şöyle yap, bunu böyle yap uğraşmazsınız. İki tuşluk bir kombinasyonlarla bunları oluşturabilirsiniz. Makro gibi düşünün yani. Evet, bu ekrana geldik. İşlem önceliği normal, normalin üstünde yüksek. Bu kısım arkadaşlar ya deneme sınamayla yapacaksınız ya da donanımınıza güveniyorsunuz. Orta seviyenin üstü veya daha da üst segment bir donanımınız var. O zaman arkadaşlar istediğiniz gibi normalin üstünde yüksek vesaire diyebilirsiniz. Ama unutmayın, işlemciden veriyorsanız yayını, işlemcinize binecek olan yük artacaktır. Ekran kartından veriyorsanız ekran kartına binecek olan yük artacaktır. OBS'in kullanacağı gücü buradan belirliyorsunuz. Aa diyorsunuz ki benim işlemcim üst seviye, benim işte ekran kartım iyi ya da üst seviye. O zaman arkadaşlar deneyerek hangisi daha iyi oluyorsa buna sizler karar verebilirsiniz. Şimdi birinci bölüm bitirmeden önce şu sağdaki kısımları da anlatacağım size ve öyle son bulacak. Şimdi arkadaşlar bir de burada şimdi bu sahnedeki kaynaklardan bunları ekledik, ihtiyacımıza göre oluşturduk. Bakın yanlarında kilit tuşu var arkadaşlar. Şu anda kilitler açık konum. Bu kilit tuşlarının olayı şu arkadaşlar. Ben şimdi geldim ekran yakalamayı kilitledim. Bakın bastım, tam kilit oldu. Bu tuvali kesinlikle oynatamam. Yani yanlışlıkla bakın. Burada oynatabiliyorum. Yani oldu ya, alt tab yaptım, ikinci ekrana gitti mouse'um, bir şey oldu falan. Kilitlediğim anda oynatamam. Aynısını nihai tüketici üzerinde gösterelim. Bakın şu anda metnimizi oynatabiliyoruz. Böyle kenar çerçevesi kırmızı olduğu zaman bunu seçmiş olursunuz. Emin değilseniz aşağıdan seçin arkadaşlar. Aşağıdan seçerseniz hata hiç yapmazsınız. Yaptım, oynatıyor. Kilit koydum metine, oynatamadım. Ekran yakalamanın kilidini kaynattım. Bakın nihai tüketici sabit, ekran yakalama.
Oynuyor. Tamamen bunlarda da ya şunun yeri değişmesin, yanlışlıkla işte alt tab yapıyorum, OBS'te diğer ekrana geçiyorum, yayıncı monitöründen capture kartla yayın veriyorsunuzdur mesela, onu da yapıyorum ben. O zaman ister istemez ikinci bir mouse klavye falan oluyor. Oradan ya hata yaptım, yayına gitti, ekran kaydı, yani işte şu olayı yaptınız mesela. Bunların önüne geçmek için kilitleyebilirsiniz. Şimdi bütün hepsini yaptınız. İşte Twitch veya YouTube'da canlı yayın anahtarını veya hesabınızda işte bağladığınız bir şekilde yayını başlat dediğiniz anda yayın başlar sağ köşede. Kaydı başlat dediğiniz anda kayıt başlar. Az önce hani desktop seçtik, masa üstüne videoyu indirmeye başlar. Yani siz anlatımınızı bitirdiğiniz zaman orada hazır bir video görürsünüz ve işlem başlar. Stüdyo moduna falan girmiyorum. Bunlara ihtiyacınız olmayacak. Tek bir eklemem gereken bir şey var. Diyelim ki kayıt aldık arkadaşlar. <laughs> Pardon. Şöyle bir kayıt alalım. Kayıt durdur diyelim. Ha bu arada arkadaşlar sağ alt köşede bakın live yazıyor, rec yazıyor, CPU ve FPS yazıyor. Şimdi live canlı yayın. Canlı yayının başladığını, ne kadar süre geçtiğini gösteriyor. Record. Şu anda record'u başlattım. Bakın 15-16 saniye record süremi, yani kayıt süremi gösteriyor. Ondan sonra kaydı durdur diyelim. Yanındaki CPU'daki yüzdelik birimde CPU'nuzu 30 FPS'te vermiş olduğunuz çıkıştaki FPS'i gösteriyor arkadaşlar. Gelelim masa üstüne. Biz buradan kaydı durdur demiştik. Bakalım hemen. Kaydı başlat dedik, kaydı durdur dedik. Şimdi videonuzu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar masa üstüne bunun dosyasını atacaktır. Dosyasını attıktan sonra siz bildiğiniz bu ekranı kaydettiniz. Ondan sonra işte Adobe Premiere Pro'da vesaire istediğiniz programlarda işleyebilirsiniz. Yalnız diyelim ki MKV olarak standart ayarlarda az önce kayıt çıkışını yaptınız. MKV'yi Adobe Premiere Pro'da yönetemezsiniz. Kesinlikle videoyu görmeyecektir arkadaşlar. Tutun sürükleyin veya masa üstünden gösterin. Fark etmez. Dosyadan kayıtları remux et derseniz ve buradan o az önce hani işte aldığınız kaydı MKV olarak aldınız ya yanlışlıkla. Onu buradan seçip de ekleyip de remux tuşuna basarsanız onun hemen MP4 versiyonunu aynı yere koyacaktır. Siz ondan sonra Adobe Premiere Pro'da gerekli işlemleri yaparsınız. Arkadaşlar şimdi sizlere birinci bölüm olarak dilim döndüğünce OBS programını anlatmaya çalıştım. Daha detaylı işte bunun Nvidia Broadcast'le olan ilişiği mesela şu an onu kullanıyorum. Ses filtreleme efektleri, ekipmanlarım, bunları da anlatarak falan devam edeceğim. Elimden geldiğince sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Kanalımdaki geçmiş yayınlardan da bakabilirsiniz. O işte geçmiş canlı yayınları izleyip oradan da hani böyle bir şunu nasıl yaptım, bunu nasıl yaptım diye sorular tabii ki sorabilirsiniz. Ben sizlere elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışacağım. Elinizde iyi bir bilgisayar, bir internet varsa, iyi bir internet varsa Yayıncı olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu hobi amaçlı da yapabilirsiniz, ticari amaçlı da yapabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Sorularınızı yorumlar bölümünde lütfen sorun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimleri açalım ve hak ettiğimi düşünüyorsanız bir like rica ediyorum sizden arkadaşlar. Yani beğeni. Dediğim gibi ikincisini çekeceğim. Üçüncüsü bilmiyorum. İkincisinin gidişatına göre bakacağız. Bunun haricinde de arkadaşlar ekleyeceğim pek bir şey kalmadı zaten şu an birinci bölüm için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.